Arkadaşlar merhaba. Bugünkü oyun alanımız burası. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar bakar mısınız yukarıya, çok güzel, çok sevimli hayvanlar asmışlar. Çok eğlenceli görünüyor. Umarım izlerken keyif alır ve eğlenirsiniz. Hadi çocuklar oraya tırmanın. Kaydırağa gelin, topların içine kayın. Uuu, süpersin Ömer Asaf kaydı bile. Hadi Yiğit Taha sen de anneciğim. Efendim oğlum.
Biraz yoruldum. Geri geleceğim.
Tamam anneciğim, sen dinlen biraz. Yiğit Taha hadi seni bekliyorum aşkım. Çabuk tırman. Hadi anneciğim sen başaracaksın. Arkadaşlar Yiğit Taha biraz zorlandı galiba. Ama başardı. Aferin oğlum, şimdi kaydıraktan kay. Topların içine doğru uç, tamam mı? Hadi gel bakalım. Aferin sana. Sen başardın. Büyük kaydırağa da gidelim mi? Hadi gel diğer kaydırağa gidelim anneciğim. Bak orada bir tane daha kaydırak var. Çok güzel. Gel ona gidelim hadi.
Orada.
Evet gel anneciğim. Hı hı. Hop. Hadi koşun. Çok güzel girdin havuza. <laughs> Aferin sana. Arkadaşlar Yiğit Taha da çok farklı bir teknikle girdi bakın. Hadi Ömer Asaf kay gel anneciğim oradan. Otur ama diğer taraftan anneciğim. Hı? Gel gel hadi seni bekliyorum. Süpersin. Aferin sana. Hadi Yiğit Taha sen de anneciğim seni bekliyorum. Aferin Ömer Asaf, tekrar tırmandın. Şimdi zıplıyorsun. Aferin sana. Gel Yiğit Taha oradan kay anneciğim. Olmaz. Anneciğim kaysan daha iyi olmaz mı?
Anneciğim.
Efendim.
Topları da kaydırıyor mu?
Topları da mı kaydırmak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam kaydırın.
Bir sürü topları.
Bir sürü alın tamam.
Hadi bize yardım.
Ah Yiğit Taha dikkat et.
Anne.
Efendim.
Şu arabayı da ya gidek, düzgün yapayım bir kere gidek mi?
Olur anneciğim tamam. Hı hı. Bir kere daha kayın buradan hadi. Dikkat et düşecektin anneciğim. Korkuttun beni ya. <laughs> Yiğit Taha diğer taraftan kayar mısın lütfen? Hayır anneciğim diğer taraf. Abisi sen söyle.
Ben buradan kayıyorum.
Bak abin oradan kayacak ama sen oradan inmeyi tercih ettin. Peki. Aferin Ömer Asaf sana. Aferin oğlum. Bak sen beni dinledin.
Evet, Yiğit dinlemediği için Ona sürpriz yok, bana sürpriz.
Yiğit abini dinlerse ona da sürpriz var ama dinlemiyor bak. Yiğit Taha. <laughs>
Ben ona sürprizimi vermem.
Evet, abini dinle lütfen Yiğit Taha.
Neymiş sürpriz biliyor musun?
Neymiş anneciğim sürpriz?
Araba.
Araba, evet.
Anne sana bir şey diyeyim mi?
De anneciğim.
Bak şurada bir şey var.
Evet.
Arabacı.
Tamam anneciğim, onu da bineriz.
Tamam. Şu bebek neden oradan bilmiyor ki?
Tamam aşkım.
O bana göre çünkü.
Evet, sana göre. Bütün çocuklara göre değil mi?
Evet.
Şimdi zıp zıpa binmek ister misiniz?
Küçük bebek ya.
Arkadaşlar şimdi zıp zıpa bindik, zıplıyoruz. Çok eğlenceli değil mi Ömer Asaf? Keşke ben de zıplasam ya.
Tamam gel o zaman yanımıza.
Geleyim mi? Hadi ben de geleyim, durun.
Gel. Hadi.
Hop.
Hızlı hızlı hızlı.
Çok eğlenceliymiş Ömer Asaf.
Hızlı hızlı.
Sen orada mı zıplayacaksın? Hadi zıpla.
Aa çöp burada çöp.
Ömer Asaf ve Yiğit Taha ayaklarıyla notalara basarak müzik sesleri çıkarıyor arkadaşlar, bakın. Hadi dans da edin. <laughs> Aferin size. Ama dikkat edin bak, düştünüz.
Anne şu.
Hızlı mı çevireyim?
Evet.
Tamam hadi dur. Çeviriyorum. Hop. Arkadaşlar Ömer Asaf böyle bir oyuncağa bindi. Çok güzel bakın.
Anne dur.
Durdurayım mı? Kendini durdurdum bile. Aferin sana.
Şurada.
Arkadaşlar Ömer Asaf'la Yiğit Taha nerede acaba? Evet, Yiğit Taha tünelden çıkıyor. Aa, Ömer Asaf da yeni giriyormuş.
Anne.
Efendim.
Tünele bir yer şuraya ittiysen olur mu?
Olmaz anneciğim, burada kalmalı tünel. Hadi gelin.
Anne tırtıl gibi yapayım.
Evet, bu tırtıl tünel zaten. Hadi gelin içine girin gelin. Bak arkadaşınız geldi. Ben sizi bekliyorum. Neredesiniz? Gelmiyor musunuz?
Anne bir kapıya
Arkadaşlar Ömer Asaf zipline'a doyamadı. Tekrar binmek istedi. Gönderiyorum.
de.
Aa, düştün. Hadi Yiğit sen de binmek ister misin anneciğim? İstiyor musun?
Yiğit bin.
Gel bindireyim seni hadi.
Anne ben de Yiğit bindim.
Tamam abi, sen bindir.
Ay, C bir O. Bin Yiğit bin. Ay ay ay.
Oy oy.
Oy oy.
Binemedin mi?
B C.
Bindin mi? Şimdi sımsıkı tut, tamam mı anneciğim? Hadi arkadaşlar Yiğit Taha da bindi. İnşallah sonuna kadar gidebilir. Çok merak ediyorum, gidebilecek mi acaba? <laughs> Daha başında biz elendik. Binecek misin? Yok, binmeyecek galiba.
Ben de bineceğim. Ben. İkimiz birlikte
İkiniz binemezsiniz anneciğim, düşersiniz.
Top.
Çocuklar neredesiniz? Topların içine mi saklandınız?
Anne bir.
Hadi kayın bence. Oradan tırmanın kayın hadi.
Hanginiz daha hızlı çıkacaksınız merak ediyorum. Çabuk. Evet, Ömer Asaf yeniyor galiba.
Ben başardım.
Evet, Ömer Asaf yendi. Hadi gel bakalım. Huu, süpersin. Çok hızlı geldin. Hadi Yiğit Taha, seni de bekliyorum.
Anneciğim biraz dinleneyim, geliyorum hemen.
Tamam anneciğim, biraz dinlen sen. Hadi. Gel bakalım Yiğit Taha.
Ben kazandım.
Sen de mi kazandın? Aferin sana. Gel Yiğit Taha, sen de gel. Huu, süpersin.